Merhaba arkadaşlar, ben PetekBilişim TR'den Metehan. Bugün sizlere whaff Reward adlı uygulamadan nasıl para kazanabileceğimiz hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Whaff Reward adlı uygulamayı Play Store'a girerek indiriyoruz arkadaşlar. Arama yerine Whaff Reward yazdığımız zaman karşımıza çıkan ilk uygulamayı indiriyoruz arkadaşlar. Gerekli kurulum işlemlerini tamamladıktan sonra uygulamamıza giriş yapıyoruz. Siz giriş yaptığınız zaman sizin karşınıza direkt böyle bir yer açılmaz arkadaşlar. Bir pencere açılır. Oraya arkadaşınızın verdiği, yani benim vereceğim invite kodunu girmeniz istenir. Bu invite kodunu girerek 0.30 dolar kazanabilirsiniz başlangıçta. Ha, yok ben istemiyorum diyerek oraya cancel deyip de basabilirsiniz ve hiç para kazanmazsınız. Size vereceğim invite kodunu girdiğinizde hem siz 0.30 dolar kazanacaksınız hem de ben 0.30 dolar kazanacağım arkadaşlar. Hem siz hem de ben kazanacağız, yani hep beraber kazanacağız arkadaşlar. Uygulamayı baştan aşağı şöyle bir tanımlayayım. Bazı uygulamalar var ki arkadaşlar, 101 OK Plus gibi mesela. Buna günlük 3 dakika boyunca girdiğiniz zaman size günlük 0.03 dolar verir. Tabi bunu günde kaç kere tekrarlayacağınız hakkında bir bilgim yok, denemedim de şahsen arkadaşlar. İşte böyle birkaç tane uygulamamız var. Günlük ödül veren uygulamamız var. Günlük. Neyse, whaff Pick var arkadaşlar. Buradan da size çeşitli uygulamalar verir ve her uygulamanın getirisi farklıdır. Örneğin full ve free versiyonlarda da olduğu gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ama mesela her uygulamayı yükleyip işte içine girdiniz, 5-10 dakika dolandınız falan, öyle değil. Bazı uygulamalar sadece indirip kurmanız sayesinde size para verilir. Bazılarında da işte çeşitli oyun içerisinde görevler yaparsınız. Örneğin 2 levele gel gibi. Battle Camp'te dediği gibi. Diğer pickler var mesela. Other Pick. Arkadaşlar bu uygulama sayesinde de sadece whaff içerisinden para kazanmayacaksınız. Mesela size şuradan şöyle bir şey göstereyim. Airbag Pick var mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir point diyor, 0.006 dolar diyor. Bu gözünüze çok az bir miktarmış gibi gelse de arkadaşlar verdiği krediler oldukça yüksek. Size bunu böyle göstereyim ben. Sayfası açılıyor uygulamanın. Mesela 14 points diyor. Bir points ne kadardı? 0.06 dolardan 14 point'te 0.084 dolar eder. Bu da yani 1 dolara değil de 0.1 dolara yakın ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok pointleri çok vermiş. Bu da bence gayet karlı bir iş gibi. Yani sadece whaff'ın içerisinden para kazanmıyorsunuz. Whaff'ın yardımcı programları var. Onun da içerisinden de para kazanabilmektesiniz arkadaşlar. Bunun bilincinde olalım diye bunu da göstermiş oldum. Tabii ben bu uygulamayı önceden bilmiyordum. Ben de izlediğim videolar sayesinde öğrendim de. Bunu kendim öğrendim yani. Bunu hiçbir yerde görmedim ben başka.
Başka gösterebileceğim. Evet, Browse kısmında Earn kısmı var arkadaşlar. Buradan da indirdiğiniz uygulamalar sayesinde ne kadar para kazandığınız gösterilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arkadaşımın bana verdiği invite kodunu girerek ben 0.030 dolar kazanmıştım arkadaşlar. Siz de böyle yaparak <clears throat> benim sayemde para kazanabilirsiniz. Ben de sizler sayesinde para kazanabilirim. Buradan çeşitli uygulamalar sayesinde kazandığınız para miktarlarının toplamı gösterilir arkadaşlar. Her neyse, geri diyelim. Sonra Exchange bölümü var. <clears throat> Arkadaşlar, bu yerden de kazandığınız parayı harcayabileceğiniz platformlar gösterilmekte. Bu platformlar dışında harcamanız zor gibi gözüküyor bana. Mesela gördüğünüz gibi. Benim 10 dolarım olmadığı için. Bu arada sadece 10 dolar ve üstü çekim yapabiliyor arkadaşlar. Mesela siz 1 doları çekemezsiniz yani. Onda diyelim. Arkadaşlar, göstereceklerim bu kadar oldu ve şu arada şunu da belirteyim. Arkadaşlar, ben bir grup kurmayı düşünüyorum. PetekBilişim Tr diye. Ya, grubun adını değiştirebilir, çok mühim bir şey değil. Bilgi alışverişinin sık ve yoğun olmasını istiyorum semester'da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Grup hakkındaki fikirlerinizi de yorum olarak almak isterim. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. İyi günler dilerim. Beni izlediğiniz için teşekkür